Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün e, A T R yüz yirmi beş motorumuza orijinal anahtar haricinde bir tane yedek anahtar yaptık. Şöyle e, açması, sepeti ve dörtlüsü full çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Serkan abi. Gidip Kadıköy'de bir yer olsaydık o zaman. Yani oradan da ben sınava geçerdim.
Arkadaşımız güle güle kullansın. iki bin yirmi dört model A T R yüz yirmi beş.
iki bin yirmi üçü de aynı.
Tamam. Başka hangi motor?
Ve Real'le, R K S Real'le motor da birebir aynısı bunun.
Tamam.
Ayrıyeten distribütör de yardımcı olmadı bu konuda. Ee, servisler de yardımcı olmuyor bilginize.
Tamam. Herhangi bir sorununuz olursa anahtarı kaybetmeden şöyle orijinal anahtarınızla birlikte geldiğiniz takdirde hem sepet anahtarınızı hem motorunuzun anahtarını yedekleyip, e, kendinizi garantiye alın. Probleminiz olursa aşağıya numara bırakacağım. Bana ulaşabilirsiniz.